UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında yarın Hırvatistan temsilcisi Dinamo Zagreb ile deplasmanda karşılaşacak Fenerbahçe'nin başarılı ismi Milan Skriniar düzenlenen basın toplantısında konuştu. Milan Skriniar'ın açıklamaları şöyle: son iki maçta almış olduğumuz sonuçlar istediğimiz gibi değildi ama bununla baş edebilmemiz gerekiyor. Camiaya yeniden pozitiflik kazandırmak için yarın kazanmak istiyoruz. Şunu biliyorum ki, Dinamo Hırvatistan'ın en büyük kulübü, çok iyi taraftarları var ama biz bu duruma alışkınız çünkü bizim stadımızda da her zaman harika bir atmosfer oluyor. Yarın güzel bir maç bekliyorum. Evet biliyorsunuz çok fazla değişiklik oldu ve vedalar her zaman üzücüdür ama bizler buradayız. Maçımıza odaklandık. Yeni başkanımız da gelip takıma bir konuşma yaptı. Çok fazla konuşacak da vaktimiz olmadı ama muhakkak olacaktır. Şu anda yapmamız gereken en önemli şey, yarın oynayacağımız maç. Ondan sonra geri kalanı için vaktimiz olacaktır. Açıkçası benim kiminle oynadığım benim için hiç önemli değil. Tamamen hocamızın kararı. Ben ve yanımda başka biri oynamış veya ben oynamamışım, başka iki arkadaşım oynamış. Benim için önemli değil. Önemli olan takımımızın birlik olması ve hocamızın istediği şeyleri sahada sergilememiz.